Merhaba arkadaşlar, bugün size Euro Truck Simulator rehberi yapmaya karar verdim. Bunu karar vermemin sebebi çünkü bazı sorular var ve ben bunun YouTube'da videosunu bulamadım. Ben yapayım dedim. Şimdi en büyük sorun oyuna ne oldu benim? En büyük sorunlardan biri. Şimdi böyle bir şey yaptığınızda, fren yaptığınızda retarder çalışıyor der. Bakın. Mesela ben bastım şu an, retarder çalışıyor diyor. Bunun bazıları şeyini bilmiyor. Mesela burada çalışıyor diyor ya. Aşağıdaki tuşa basın, U yazıyor. Onu ben yaptım mesela. L yazar. L ile de farla birlikte çarpıştığı için o yazı. L'ye bastığınız zaman farları kapatır ama retarderi kapamaz. Retarder ne işe yarar derseniz sizin gidememenize neden olur. Bakın şimdi. Bundan hızlı gitmiyor ve motor böyle bilmiyorum cızırtı bir şey çıkarıyor. Cızırtılı bir şey çıkarıyor. İşte retarder bu işe yarıyor. Bunu nasıl düzeltebileceğinizi göstereceğim. Şimdi buradan ayarlar, klavye, sonra buradan bakın retarder gücünü azalt. Burada L yazar. Siz bunu istediğiniz şeye, boş bir kombinasyona çevirebilirsiniz. O zaman o sorun ortadan kalkıyor. Bu da Euro Truck'ın en böyle can sıkıcı şeylerinden biri. Mesela ben şu an retarderi kapadım. Tırımla uçabilirim yani, o kadar fazla. Evet arkadaşlar, böyle kısa bir video yapmak istemiştim sizlerle. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Euro Truck Simulator rehberi 1-2 bölümlük olur zaten. Bay bay.